Bu şehrin bir tek göğünü sevmiyorum.
Niye?
Yıldızlar gözükmüyor.
Ama sen onları görmüyorsun diye onlar yok değiller ki orada. Cevap vermedin. Nasıl benim senin kaderin olduğuma inanıyorsun?
İlk karşılaştığımız gece bir rüya gördüm demiştim ya.
Ne doğru ya?
Rüyada gökten bir elime ay, diğer elime yıldız iniyordu. Ben de neneme anlamını sordum. O ay ve yıldız senin kaderin, nasibin dedi. Ben tabii anlamadım. Sonra düğün günü sen bahçeden girerken seni bayrağın altında gördüm. Bir de öğrendim ki komisermişsin. O ay ve yıldız Urfalı dedim.
Vay be. Çok acayipmiş. Yani daha önce söylesem belki gülebilirdim bile.
Neden?
Rüya ile amel edilmez. Duymadın mı hiç?
O rüya Rahmani'ydi ama.
Hmm. Ama artık inanıyorum. Gerçekten. Sana da, rüyana da. Çünkü ben seni gördüğüm anda karar verdim. O gün. Onunla evleneceğim dedim. Vallahi.
O gün mağarada mı?
Mağarada.
O gece ben seni vurdum.
Biliyorum. <laughs> Tam bundan bahsediyorum işte. Sen tam benim kalemimsin.
Üşüdüm ben.
Hı?
Üşüdüm.
Dur biraz daha. Ah.
Niye eve gitmiyoruz ki?
Yani bizim evimiz var mı Canfeza? Yok ki.
O da hiçbir işe yaramıyor, ısıtmıyor.
Yani biraz daha sana doğru çekeyim diyeceğim ama.
Ya öyle de duman gelir, boş ver kalsın.
Mutsuz Şerife ya.
Ne?
Mutsuz Şerife. Ah, anneannemin Bursa'da bir komşusu vardı, Şerife teyze. Allah'ım ya Rabbim ya. Kadın ne yaparsa yap gülmüyordu ya. Böyle bütün gün. Acayip böyle mutsuz bir kadındı. Seni ona benzettim.
Niye eve gitmek istemedin?
Çünkü burada böyle bütün gece oturup seni izlemek istiyorum. Oldu mu?
Ne yapacaksın beni izleyip?
Yüzünü ezberlemek istiyorum belki. Olamaz mı? Kaşlarını, gözlerini. Gözünde kaç yıldız parlıyor ona bakacağım belki. Ay mısın, güneş misin? Buz musun, ateş mi? Bunu bilmek istiyorum belki.
Keşke başka bir dünyada başka insanlar olarak tanışsaydık.
Sadece bu gecelik. Başka dünyada olsak. Ha? Sadece ikimiz. Sen sen olmasan mesela. Ben de ben. Sen Canfeza değil de Şehrazat olsun mesela. Ben de Mahir değil de Urfalı olayım. Sadece bu gecelik. Olur mu? Bunu evet olarak kabul ediyorum.
Sevda koydum adını,
Ağlama ama ağla diye söylemedim.
içimde çığlığı,
Ben de ağla diye söylemedim.
duasını. Sensiz ne yapayım evi, ölmek belki daha iyi. Yazılmışsın emir gibi. Sussun dünya, sussun. Sadece ikimiz kalalım. Bak buradayım.
Yani tabii böyle başka dünyalara gidince de insan ne konuşacağını bilemiyor değil mi?
Evet.
Tamam, şöyle yapalım mı? Ben sana bir şarkı çalayım.
Sazın mı var, nasıl çalacaksın?
Ne sazı ya o?
Ha, radyo mu açacaksın?
Canfeza, rad radyo ne demek ya? <laughs>
Ya ne bileyim biz Sare'yle böyle radyo açıp şarkı falan tutuyorduk da.
Şarkı falan mı?
Ya işte sıradaki şarkı benim, ondan sonraki şarkı senin.
Ha ha ha, tamam tamam. Tamam hatırladım, güzel. <clears throat> Biz de şarkı falan yapalım o zaman.
Tamam.
Bak şimdi. Hah. Bak burada bütün istasyonlar var. Ben parmağımı böyle yukarı doğru oynatacağım. Bir yerde duracağız.
O zaman ilk şarkı benim.
Hayır. İlk şarkı bizim. Bizim olsun. Nerede, ne zaman duyarsak aklımıza bu gece gelsin. Kumsal, ateş, deniz, yıldızlar, gök. Tamam. Şehrazat ve Urfa'nın aşkı olsun. Onun için olsun bu şarkı. Bunu hatırlarsın mesela, olur mu?
Olur.
Tamam, hadi. Ee, ben böyle götüreceğim, sen söylediğinde duracağım, tamam mı?
Tamam.
Başlıyoruz.
Dur.
Güzel.
Ben de zincirlere sığmayan o deli sevdalardan, kızgın çöllerde rastlanmayan büyülü rüyalardan, kolay kolay taşınmayan dolu dizgin duygulardan, yalanlardan, dolanlardan daha güçlü bir yürek var. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki nesimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler ikimize. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki nesimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler ikimize.
Uzanıp yüreğimin ateşiyle yeniden yıldızları tek tek yakacağım. Sarılıp güneşlere, sevgimize göklerden mavi mavi taçlar takacağım. Ne olursun haydi gel benimle ol. Oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki nesimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler ikimize. Ben de zincirlere sığmayan o deli sevdalardan, kızgın çöllerde rastlanmayan büyülü rüyalardan, kolay kolay taşınmayan dolu dizgin duygulardan, yalanlardan, dolanlardan daha güçlü bir yürek var. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki nesimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.